Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, yeni bir birliktelikle sizin huzurunuza çıkmış oldum. Malumunuz önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kandil gecesi, doğum gecesidir. Evet, Mevlid kandili. Mevlid kandili Hicri takvimine göre Rabiul Evvel ayının 12. gecesidir. Efendimizin doğum yıl dönümü, doğum günü. Biz de bu tarih önümüzdeki çarşambaya denk geldiği için onun mübarek doğumunu kutlamış olacağız. Onun doğumu beşerin yeniden doğması demektir. O olmasaydı biz karanlıkta belki boğulup gidecektik. O geldi, elimizden tuttu, bizi karanlıktan çıkarıp imanla buluşturdu. Onun için bizim ebedi hayatımızın kurtulmasına vesile olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan vefamızı biz ona çokça selatü selam getirerek bütün aile efradıyla, akrabalarımızla, çevrelerimizle, bütün sevdiklerimizle, dostlarımızla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum gecesi ona bir hediye takdim edeceksek ki gelenek haline gelmiş bu doğum günleri o doğan kişiye hediye takdim ediliyor. Biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o gece ne takdim edeceğiz? Bunu kendimiz hesaplayıp, kendimiz hediyemizi paketleyip o geceye mahsus Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a takdim edebiliriz, etmeliyiz. Evet, en önemli şey onun hayatını öğrenip onun hayatını hayatımıza hayat etmekle, Kur'an'ı bir hayat yaşamakla, sünnete dayalı bir hayat yaşamakla biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vefa borcumuzu vermiş, yerine getirmiş oluruz. Evet, bolca selatü selam getirerek, hatimler çıkararak, Yasin şerifler vesaireler vesaireler pek çok şey yapabiliriz. Buna bütün aile fertlerimizi de dahil ederek hepsiyle beraber okuduğumuz, okuyacağımız şeyleri o gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhaniyetine hediye edebiliriz. O gece çoluk çocuğumuzu toplayıp eğer herhangi bir camiye gideceksek camiye, gidemeyeceksek aile efradımızla oturup o gecenin anlam ve önemini evlatlarımıza, eşimize, çocuklarımıza anlatmak suretiyle onların da bu işe katkıda bulunmasını, Efendimiz'e salatü selam getirmesini ve Efendimiz'i anlamaya çalışmalarını sağlamış olacağız.
Rabbim ona hakkıyla ümmet olmayı lütfetsin. Kendisine hakkıyla kul, Efendimiz'e hakkıyla ümmet olmayı nasip etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah hepimizden inşallah razı olsun. Allah'a emanet olun.